Merhabalar, Birlikte Blog'un bir yeni videosuna daha hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin Hatice.
Hoş bulduk Esma, nasılsın?
İyiyim, çok şükür. Sen nasılsın?
Elhamdülillah, teşekkür ediyorum.
Bugünkü videomuzda hata yapmak üzerine konuşmak istiyoruz. Hatice ile malum uzun süren dostluğumuz boyunca herhalde sık konuştuğumuz konulardan biri olabilir.
Yaptığımız yanlışlar, hatalar, günahlar.
Ayıplar. Allah korusun.
Tamam, cümlemiz ikisini.
Ve bunu da aslında temelde ikiye ayıracağız.
Hı.
Bir tarafta insani olarak öğrencilik hayatı, iş hayatı, anne baba olarak, evlat olarak yaptığımız hatalar.
Sosyal yaşamdaki hatalarımız üzerinden,
Diğer tarafta da daha İslami boyutta aslında günah dediğimiz şeylere
Allah'la olan ilişkimizde bakışımız üzerinden nasıl olacak gibi bir ikili başlık oluşturmak istedik aslında.
bakışımız, tavrımız. Evet. İlk olarak öğrencilik hayatımızdaki hatalarımıza bakışı konuşalım istiyoruz. Çünkü ikimiz de uzun zamandır ciddi öğrenciyiz bir yandan.
Profesyonel öğrenciler olarak gerçekten.
<laughs> Gerçekten öyle. Benim çok net öğrencilik hayatımda yaptığım bence hatalar var. En yakın zamanda yüksek lisanstaki serüvenime dair bir şeyler olabilir. Biraz mükemmelliyetçilikle de ilişkili buluyorum özellikle.
Ben biraz daha fazla mükemmeliyetçilikle ilişkili kuruyorum. Senin üzerinde değil bu arada.
Bana diyorsun sandım.
Evet, haklısın.
<laughs>
Öyle gibi oldu. Yok, kendimle ilgili de düşündüğüm için şey yaptım.
Yok, benim de öyle zaten.
Hataya bakışımızın totalini ben mükemmelliyetçilikle bağdaştırdığım için demeye çalıştım aslında yani.
Aha. Eyvallah. Eyvallah. Üzerine çok çalıştığım bir şeydi bu geçen sene. Kişisel gelişimim tırnak içerisinde açısından bir ödev yazacağım, makale yazacağım ve nasıl daha iyi olabilir, nasıl daha iyi yapabilirim diye düşünüp düşünüp hem yazmayı ertelemek hem o süreci kendime böyle zorlaştırdığım çok olmuştu ve bu yüzden kendime gereksiz zorluk çıkardım yani. Bunu bir hata olarak görüyorum.
Şunu gözden kaçırıyormuşuz gibi. Sen aslında hata yapmak için öğrencisin. Hocalar da aslında senin hatalarını düzeltmek için hocalar. Biz orada sanki şeymiş gibi düşünüyoruz. Hayır, ben hatasız bir şey sunmak zorundayım. O da bana çok hatalarımla ilgili bir şey söylemesin.
Allah razı olsun. Hepsi de zaten bu söylediğin tanıma çok çok uygun ve hocalar öyle öyle.
Yerinde insanlar, hocalar çok şükür yani.
Sen öğrencilik hakkında bir şey demeyecek misin o zaman?
Burada şunu ekleyebilirim. Bunu biraz önce söylemiştim. Birçok arkadaşımla, eşimle, dostumla, işte seninle konuştuğumuzda da bunu çok paylaşıyorduk.
Senin evine gelip Hatice ben bu ödevi yazamayacak mıyım diye <laughs> ağladığım günler.
<laughs>
<laughs>
Çok oldu, benim de çok oldu, senin de çok oldu hep beraber. Bir yandan şu da var, bu üniversite hayatında ve işte akademik hayata devam ederken bir yandan tabii hani iş hayatı, sosyal yaşam da devam ediyor. Ve buralarda bir şeylere hazırlanıyoruz aslında. Birçok insanın bu dönem arayış dönemi. Ne arayış dönemi? İş arayış dönemi, tecrübe arayış dönemi.
Hı.
Yani işi tecrübe olarak ele almak istiyorum.
Hı hı.
Birçok eşimin, dostumun, kardeşimin bu konuda sırf hata yapmaktan korktuğu için kendini daha geri görüp, kendini geri plana atmaya çalışıp bir şeylere cesaretle girememesi meselesi de beni çok düşündürmüştü. O yüzden hata yapmak ve günah üzerine biraz durmak istemiştim de aslında.
Hı hı. Hı hı.
Dursak nasıl olur diye talepte bulunmuştum. Çünkü hata yapmama meselesi niye bu kadar gözümüzde büyütüp hedef haline getiriyoruz? Tabii ki de çalışmak, çabalamak, güzel bir yerlerde olmak. Bir önceki videomuzda bahsetmiştik ya, iyileşmek üzerine çalışıyoruz ama bu bizim mükemmeliyetçilik birçok noktada sınırlıyormuş gibi geliyor. Çevremde şu anda iş arayışında olan, farklı yerlere başvuru sürecinde olan, eğitim alanında veya başka alanlarda bilmiyorum, proje yazımında vesaire her neyse genişletebiliriz bunu tabii ki de. Hata yapmamak üzerine bir portföy var. Buna hemen bir dipnot şunu da ekleyebilir miyim bilmiyorum. Her videoda muhakkak bu konuya bir değiniyoruz ama <laughs>
Annelik mi diyeceksin? Ben direkt içime onu düşündüm de yine konuyu oraya getirmeyeyim diye bir şey demedim yani.
şu an mutlak şey de var yani, mükemmel annelik.
Ya bir de yeni bir sürü akımlar, şunlar bunlar, kitaplar, hangi birine yetişeceksin?
Hata yapmayan bir annelik. Hata yapmayan annelik, yapılmayan ebeveynlik.
Var mıymış?
Dün bir öyle çok şükür ablalarla tanıştım. Hepimiz hata yapıyormuşuz.
<laughs> Dün öyle bir ortamdaydık ki Hatice, ay sende de öyle oluyor değil mi falan diye bir rahatladığı ortam.
Herkes yanlış yapıyormuş. Hani sen de yanlış yapıyorsun değil mi?
<laughs>
Bir tek ben yapmıyorum. Yani bunu duymaya birbirimizden çok ihtiyacımız var. Pürüzsüz hayat kavramımız var ya. Sivilcenin olmadığı, sıkıntının olmadığı, eksikliğin olmadığı hayat.
Kapatıcılı hayat.
Kapatıcılı hayat bir yandan işte hatasız hayata gidiyor. Mükemmel hayata gidiyor. Anlatabildim mi? Böyle bir şey yok.
Burada da aslında sosyal medyada sunulan hayatlar geldi şu an.
Evet.
Anne hesapları bile oluyor ya.
Allah'ım yarabbim tam <laughs> şükür arkadaşlar yani hiç gerek yok.
Herkes sinirlerine çok hakim. Kimse bağırmıyor çocuğuna. Çocuklar melek gibi cennetten yeni inmişler. Şu an bir evlat olarak, sen de evlatsın tabii de anne olunca evlatlık bitmiyor.
Evet.
Ben uzun süre öğrenci evinde yaşadım. Eve döndüğümde daha çok mesai harcamaya başlayınca annemle babamla çok fark etmiştim. Yani tabii ki hatalarım oluyor. Onların da oluyor. İnsanız yani. Bir süre zihnimde şey varmış. Bu hatalar bitmeyecek. O zaman aramız hiç iyi olmayacak. O zaman çok da ilgilenmeye gerek yoka varan neredeyse. Hani tam net olarak böyle düşünmüyordum ama bu bir dönüyordu böyle kafamda sanki. Dönüyormuş daha doğrusu
Onu düzeltmenin ipini ucunu bırakmak gibi.
gibi o çabayı bırakmak işte.
Hı hı.
Sonra ben annemle babamla hepsini de çok seviyorum.
Hı hı.
Allah hepsinden razı olsun. Hepsi dediğim iki kişi bu arada, bir garipsedim şu an. <laughs> Nasıl daha iyi olabiliriz diye de düşünüyordum. Bu hata yapma payını Hem kendime hem onlara verince çok daha öz şefkat dedikleri şey hem işlemeye başladı evlatlık açısından.
Güzel. Hı hı.
Annemin de babamın da hata yapabilen insanlar olduğunu kabul etmek benim aile ilişkilerimde çok daha böyle şöyle de yapıyorlar ya, yani öyle bir noktaya getirdi beni.
Kore kalbi. Bu biraz önceki hata payı olayını ben çok sevdim. Çünkü bir yandan şu var işte, o ne kendine ne onlara hata payı vermiyorsun ya.
O zaman her şey bitiyor.
Kitleniyor.
Kesiliyor böyle.
Evet. O zaman sıfırlamamız gerekiyor. Ne insani ilişkilerimiz, ne sosyal ilişkilerimiz, ne insan ilişkilerimizin dışında da yani hayatla olan bağlantımız, işle, okulla, evle olan bağlantımız ötesinde belki şimdi gireceğimiz yaratıcımızla olan ilişkimiz bağlamında da bu çok önemli.
Hı
Kendimize hata payı vermediğimiz zaman ona da affedicilik payı vermiyormuşuz gibi bir şey çıkıyor bu meydana. O zaman ilişkiyi hiç başlamadan bitiriyoruz.
hı.
Ama aslında ilişki belki tam orada başlıyor, bilmiyoruz yani.
Hı hı. Şunu eklemek istiyorum. İçim rahat etmez. Bu hatalar da ufak tefek şeyler çoğunlukla. Yani büyük travmatik şeyler de değiller. Yani onda bile hiç şey yapmayınca zaten kötü oluyor mevzu.
Elhamdülillah. Hı hı.
Arkadaşlığa değinebiliriz belki. Arkadaşlıkta son zamanlarda yaşadığım bir şey var mı mesela? Şu şu olmuş ya da ben şunu şunu yapmıştım da telafisine yönelik.
Çok yakın zamanda var. Belki bu videoların hayatımda vesile olduğu en güzel şeylerden bir tanesi de olabilir o. Çünkü ciddi manada fark etmeden bayağı yanlışlıkla yaptım. Çok net bir hata oldu.
Aa.
Ama büyük de bir hata oldu.
Aa.
Ciddi manada dualarımda mesai harcadığım ve ne yapacağımı hiç kestiremediğim bir süreçti benim için.
Hmm.
Sonrasında bu videolar vesilesiyle elhamdülillah bir şekilde o arkadaşla iletişimimiz geri döndü.
Hayır, kesilmiş miydi?
Kesilmişti.
Aa.
Ve benim hatalı olduğum bir şeydi ama ben hatalı olduğumu da bilerek yaptığım bir durum yoktu ortada.
Hatalı olduğunu farkında mıydın?
Yaptıktan sonra fark ettim. Çünkü hatalı bir şey yaptığımı bilmiyordum.
Hmm.
Sonrasında onun cephesinden olayı dinleyince ne yapmışsın be abi gibi bir durum oldu yani.
Anladım. Hmm.
Ve sonrasında arkadaşım bana yazınca böyle şey olmuştum hatta. Bebişi uyutuyorum ve böyle heyecandan elim ayağıma dolandı yani böyle. Çünkü aradan 2,5-3 yıl geçmiş ve arkadaşım bana video vesilesiyle ulaştı.
Ya. 3 yıldır konuşmuyordunuz.
Hı. Çok aşırı yakın olduğum bir arkadaşım değildi. Ama kalben,
Ama selam sabah kesilmiş.
evet yani kalben birbirimizi çok sevdiğim bir arkadaşımdı ve içime dert ettiğim bir şeydi yani ciddi manada. O böyle geri dönünce ve birbirimizle o bağı tekrardan kurma imkanı olunca ciddi manada o şeyi hissetmiştim. Benim bunu yapmam gerekiyormuş ve bizim bu videoları çekmemiz <laughs> gerekiyormuş. Ve bir şekilde bir noktada iletişime geçmemiz gerekiyormuş gibi bir durum oldu. Hata yaptığına şükretmez insan veyahut da bir şey yapmaz belki ama o hatadan dolayı Allah'la kurduğum ilişkide hani duaya açılan kapı, acizsin ama çok da acizsin ben, çok da gaza gelme modunu böyle çok güzel frenliyordu bende. Belki.
O zaman sen hata yapan konumda olan kişisin arkadaşlıkta.
Hı hı. Ciddi manada.
Yani buradaki tavrını soruyorum aslında. Yani telafi et, yok yok, anlatın iyi oldu.
Pardon yanlış mı anladım? Hı hı.
Telafi etmeye çalıştın.
Tabii.
Kendini açıkladın muhtemelen.
İnşallah.
Telafi edildikten sonra, o hata tekrarlanmadıktan sonra, o kişi pişman olduğunu belli ettikçe eski haline dönebiliyorsun.
Dile getirdikten sonra. Evet.
Bazen çok daha iyisine dönebiliyorsun.
İyi ki o hatayı olmuş gibi bir şey olur.
Ya aklıma şey geldi, bir psikoloğu dinlemiştim. Karı koca ilişkisinde de, arkadaşlık ilişkisinde de tartışmamak, sorunsuz bir hayat yok.
Evet.
Ve hani o zaman güçlü ilişkiler nasıl olur diye anlatıyordu. Tartışıp, sorunu çözüp tekrar bağlanan. Uzaklaşıp tekrar bağlanan.
Tartışıp tekrar bağlanan.
Yani o hani bir sorun esasında tamam ben bu insanla zaten hallederim.
Eğer bir ilişkide zaten tartışma ve hata olmuyorsa orada iletişim yoktur diye bir sonuç çıkıyordu çünkü.
Doğru bence de.
İletişim var ki orada bir problem oluyor gibi bir şey vardı.
Evet. Ya çünkü evet yani kendimden düşünüyorum. Bir şeye rahatsız olduğumu söylemiyorsam o kişi artık benim için çok da önemli değildir zaten. Ya umursuyorsam söylüyorum.
Bırakmışsındır çünkü peşine.
İyi olsun istiyorum ki söylüyorum.
Devam ediyorum değil mi? Ya burada hemen şunu diyebilir miyim? Çok mu hızlı bir geçiş olacak bilmiyorum ama birçok noktada mesela Allah'la olan ilişkisinde veyahut da işte yaratıcıyla olan ilişkisinde de bu husus çok önemliymiş gibi geliyor bana.
Nasıl?
Yani şöyle, günah işleyip pişman olmak ve bundan dolayı tövbe etmek.
Uzaklaşıp iyi olsun istiyorum ki Allah'ım hata yaptım affet deyip söylüyorum ve
Heh. Eyvallah. Buradayım yani. Ben hata yapıyorum. Yapacağım da yani yaratılış itibariyle. Beni böyleyim çünkü. Ama ben yine sana geleceğim. Çünkü sen
ağlayacağım <laughs> şimdi.
tevvapsın. Çünkü sen gafursun ama gaffarsın.
Çok yapan affetmeyi severek çok yapan. Dün tefsir dersinde beraber dinledik Hatice ile. Hat yazan, hattat bunu çok yaptığı için.
Hı hı.
Kasap aynı şekilde başka birçok örnek verildi.
Kasap. Hı hı.
O işi çok yaptığı için o denen.
Hı hı.
Gaffar da affediciliği çok yaptığı için, hep yaptığı için.
İçin devamlı olarak yaptı.
Tevvab da o şekilde diye. Ve bunları da hani Ekrem Demirli Hoca'nın bir yazısında okumuştum ben. Hani şair sufilerde olması lazım.
Hangisiydi? Bunu konuşacağız değil mi inşallah?
İnşallah.
Aha.
Benim için çok güzel kitaplardan biriydi. Bir önceki videoda kütüphanede oturup böyle etrafa bakıyorum falan diye anlatmıştım. O kitapta öyle bir anımı çok net hatırlıyorum.
Hı hı.
Böyle bir uzaklara bakıp sindirmeye çalışmak <laughs> okuduklarını.
Tefekkür. Sinmiyor hocam, sinmiyor. Çok zor.
Aslında orada da Ekrem Hoca söylüyordu. Yani Allah'ın bizi mecburen değil, severek yaratmış olması. Ve yani o parça bütün ilişkisi, çok mevzu var da çok açılacak. Şimdilik burada durayım. Yani severek
Eyvallah. Severek affediyor olması.
olması, severek
Severek, muhabbetle.
gaffar olması. Yani Tamam, Esma kulum bir hata yapmış. Hadi affettim gibi değil. Affettim ya gibi İnşallah. Eğer siz günah işlemeseydiniz Allah sizi helak eder ve yerinize günah işleyip peşinden tövbe eden kullar yaratırdı.
Biraz önce dediğim şey herhalde buna bağlantılı yani. Zaten yaratılışımızdaki bir mesele günah işliyor.
Biraz susabiliriz sanki ya. Nasıl YouTube'un şeyine aykırı olsa da bu kadar ya.
Olabilir.
Mevzu bu yani.
Tabii ki de eksik olacak. Tabii ki de hatalı olacak. Tabii ki de kaçıracağız. Tabii ki de peşinden koşturacağız. Yani bunda şunu örneklendirsem sırayla,
Tabii ki de yüzsüz olacağız da aynı zamanda.
tabii ki de yani Allah'a karşı bu yüzsüzlük meselesinde bir sirkülasyon, o çarkın hep dönmesi için bunlar gerekiyor bir noktada.
Tabii ki, tabii ki, tabii. Bir de Hatice en başta hani bu yüzsüz olmayı alıntılarken devamında da şöyle söylüyordu anlatan kişi.
Hı hı.
Allah'a kulun en yakın olduğu an secde anıdır ya. Orada da zaten yüzünü kapatıyorsun. Ben yokum ki, yüzüm yok ki huzurunda olmaya ama buradayım dediğinde zaten en yakın oluyorsun. Sen yoksun, o benlikler hep vehmi gümanındır.
Eyvallah.
Dertlendim ya. Ama bu da şey yani, derman arardım derdimenin derdi yani.
Derdime, derdim bana.
Bununla bir anımız var. Sen belki hatırlamayabilirsin. Üsküdar'dayız. Hazırlıktayız. Ahmet Murat Kuşlar'la sohbetin şartlarını konuşuyoruz. Yeni okumuşuz. İşte ben o an hayatımda bir şey yaşamışım.
Herhalde.
Bir şeye dertliyim. Yine. <laughs>
Yine her zaman olduğu gibi.
Konuşuyoruz, konuşuyoruz. Sen bunu bana söyledin ve hani o an bunun hayatımda en böyle
Match oldu, evet.
oturduğu anlardan biriydi. Hatta senin eldivenlerin vardı, parmağı kesilmiş. Hatırladın mı?
Hala duruyorlar.
<laughs>
Bence bitirebilirsiniz.
Gibi oldu.
Bayağı iyi.
Bu videoda duygusal bir şekilde gerek kendimize sinirlenerek gerek affımızı umarak hata yapmayı konuştuk.
Gerek. İnşallah. Gerçekten konuşmak istediğimiz konular arasında bence en genişletebileceğimiz konulardan bir tanesi bu. O yüzden nasıl sınırlandırabileceğimiz konusunda çok tereddüt ettik. Her zaman her konuştuğumuz konuyu çok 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 daha parantez içerisinde dağıtabiliriz.
Bu video bitince muhtemelen ay şunu da diyebilirdik.
Evet.
En çok bunu diyebileceğimiz videolardan biri olabilir.
Evet.
Belki 3-5 ay sonra, bir sene sonra bir daha konuşabiliriz yani.
Tekrardan bir üstüne ele alabiliriz.
Farklı boyutlarıyla.
Ama bu hususun hayatımızda önem teşkil etmesi ve gündem teşkil etmesi için birazcık daha ön kalemlerden biri olsun istedik.
Şunu eklemek istiyorum.
Tabii ki de.
Bir önceki videoda çabalamayı bırakmamak dedik ya. Tövbeyi bırakmayarak yaşamayı Dünkü tefsir dersimizde kıymetli hocamız bir ayet nakletti. Nisa suresi 64. ayet diye hatırlıyorum. Hazreti Ali de zaten şöyle aktarıyormuş. Müminler için iki eman vardır. Birincisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İkincisi de istiğfar. Hazreti Ali'nin böyle demesini de bu ayete de dayandırıldığını söylemişti hocamız.
O ayete dayandırılan Enfal 33. İki tefsir olmuştu o sebeple.
Evet, ikisini aynı gün işlemiştik. İçinizde o, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olduğu müddetçe ve hani siz istiğfar da ettikçe size azap gelmez.
Ettikçe burada içinizde oldukça kısmında da içinizde oldukça diye tefsir eden alimler de var. Hani içinizde, aranızda oldukça da diyen farklı yorumlar da var tabii ki tefsir hususuna baktığımız zaman.
Aranızda. Aha.
Ama
Burada hocamız hani biri öbürüsüz olmaz ama diyerek de demişti.
eyvallah.
Ve bazılarının da Estağfirullah Muhammedun Resulullah diyerek de bunu
Tamamladı.
söylemişti. Tövbeyi bırakmadan yaşamaktan geldik buraya. Efendimiz'i severek sallallahu aleyhi ve sellem hep daha çok severek bunu da inşallah amelimizde göstererek ve tövbeyi de istiğfarı da bırakmayarak yaşamak inşallah.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Ne kadar büyük sözler söyledik ki inanamıyorum şu an, yani hiç layık olmasak da.
Eyvallah.
Hepimize nasip olsun inşallah. Neslimize, ailemize, sevdiklerimize.
Cümlemizi inşallah. Hep beraber yani.
Amin.
Ümmeti Muhammed'e diyelim. Amin diyelim.
Amin.
Sürçülisan ettiysek affola.
Bu konuştuklarımıza layık olmak diye bir şey varsa nasip olsun inşallah yani.
İnşallah. Allah o yoldan ayırmasın.
Amin. Bu yoldaki çabamızı daim etsin.
Amin inşallah.
Önemli olan yolda olmak. Önemli olan yolda olmak. Bu da bir mottolardan biri cidden. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyoruz.